Evet, ortak parantez yapacağız şimdi. Hemen bakalım. Üslü ifadeler var. Ben burada toplama çıkarma yapacaksam eğer ortak parantez yöntemini kullanmam gerekiyor. Şöyle düşünelim. Her artı ve eksinin birer grup olduğunu düşünelim. Burası bir grup, burası bir grup, burası da bir grup. Her artı eksinin arasında kalan ifadeler benim için birer grup. Şimdi bu gruba bakıyorum. Üçünde de olan ortak ne var? 2 üzeri kaç üçünde de var? En küçüğü seçmeli ki üçünde de olsun. Şimdi 2 üzeri 10'u seçsem 2 üzeri 6'nın içinde 2 üzeri 10 olamaz değil mi? O yüzden en küçüğünü seçiyorum. 2 üzeri 6 hem bu grupta hem bu hem de bu grupta var. O zaman 2 üzeri 6'yı dışarıya alıyorum. Çarpma işlemini yerleştirip bir parantez açıyorum. İşte ortak parantez buna deniyor. Ortak olanı dışarı çekiyorum. Bir tane çarpma işareti koyup parantezimi açıyorum. Şimdi soruyorum. 2 üzeri 10'un içinden 2 üzeri 6'yı dışarı alırsam içeride kaç kalır? 10'un içinden 6 çıkarsa 2 üzeri 4 kalır. Sonra hangi işlem geliyor? Artı. Şimdi 2 üzeri 8'e geldim. 2 üzeri 8'in içinden 2 üzeri 6'yı dışarı çekersem burada kaç kalır? 8'in içinden 6'yı dışarı aldım. 2 üzeri 2 kalır. Sonra eksi işaretim geliyor. Şimdi buna geldim. 2 üzeri 6'nın içinden 2 üzeri 6'yı dışarı aldım. Hiçbir şey kalmadı. Burada en büyük yapılan hata buraya 0 yazmak. Bu çok büyük bir hata. Çünkü 2 üzeri 6'nın içinden 2 üzeri 6'yı aldığım zaman 2 üzeri 0 kalır. Bu da biliyorsunuz ki daima 1'e eşittir. O yüzden buraya artık 1 yazmam gerekiyor. Şimdi toparlayalım. Burası 2 üzeri 6 çarpı parantezin içini hesaplayacağım. 2 üzeri 4 16. 2 üzeri 2 de 4. 16 4 daha 20. Çıkarırsam 19. İşte bu sorunun cevabı 2 üzeri 6 çarpı 19 olmalı. Benzer bir örneği 2 üzeri şeklinde yapalım. Bakıyoruz. Burada kaç tane grup var? Bir burada bir grubum var. Burada, burada ve burada. Her artı eksinin arasında kalan terimler benim için bir grup. Kaç tane grup var burada? Dördünün içinde olan ortak kim var? 3 üzeri 2 alacağım. En küçüğü alıyoruz demiştik. 3 üzeri 2'yi dışarıya çekiyorum. Çarpma işaretini koyup parantezimi açıyorum. Şimdi gelelim birinci gruba. 3 üzeri 5'in içinden 3 üzeri 2'yi alırsam kaç kalır? 3 üzeri 3 kalır. Sonra hangi işaretim geliyor? Artı. 3 üzeri 2'den 3 üzeri 2'yi dışarı aldım. Ne kaldı? 3 üzeri 0. Yani 1 kaldı. Buraya 0 yazmıyoruz. Dikkat. 1 kaldı. Sonra tekrar artı işaretim. 3 üzeri 3'ün içinden 3 üzeri 2'yi alırsam bir tane 3 kalır. Eksi 3 üzeri 4'ün içinden yine 3 üzeri 2'yi alırsam 3 üzeri 2 kalır. Şimdi hesaplarımızı yapalım. Ne kaldı yani burada? 3 üzeri 2 duruyor. Çarpı parantezin içinde hesaplıyorum. 3 üzeri 3 27.
1 daha 28, 3 daha 31. 31 eksi 3 üzeri 2 9. 31 eksi 9 yapmalıyız. Yani 22 kaldı. Cevabım 3 üzeri 2 çarpı 22. Şimdi farklı bir örneğe bakıyorum. Yine aynı şekilde gruplamam gerekiyor. Ne demiştik? Artı ve eksilerin arasında kalan tüm terimler benim için birer grup. Burada 3 tane grup var. Bakalım ortak ne var içinde bulmaya çalışalım. Şimdi bir ifadeler var. Hemen tam sayılar var. 9, 3 ve 15. 9, 3 ve 15. Bu üçünün ortak olarak alabileceğim bir katı ne var? Üçünü de bölebilen en küçük var değil mi? 9 da 3'e bölünür, 3 de 3'e bölünür, 15 de 3'e bölünür. O zaman demek ki üçünde de olan tam sayı 3. Onu dışarıya aldım. Şimdi üslü ifadelere bakalım. 2 üzeri 5, 2 üzeri 6 ve 2 üzeri 4. Hangisini dışarı alacağım ortak olarak? Üçünü alacağız demiştik. Yani 2 üzeri 4'ü de dışarı aldım. İkisini dışarı aldıktan sonra çarpım işaretimi koyuyorum ve parantezimi açıyorum. Aynı şekilde şimdi sırayla alacağız. 9 içinden 3'ü aldım. Bu ne demek? 9'dan 3 çıkarmak demek değil. 9'un içinde 3 kere var. 3 kere var. Bölerek yapıyorum. 9'un içinden 3'ü bölerek alıyorum. 3 kaldı. 2 üzeri 4'ten 2 üzeri 5'in içinden 2 üzeri 4'ü alırsam bir tane 2 kalır. Şimdi bakın bu aralar ikisinin arasında çarpma olduğu için burada da çarpmayı kullandım. Ne zaman artı kullanıyorum? Artıya sıra geldi. Şimdi sıra geldi. Şimdi artı yapıyorum. Bu ikisinin arası burada olduğu gibi çarpma ile devam ediyor. Şimdi buna geldim. 3'ün içinden 3'ü alıyorum. Ne kaldı? 3'ü 3'e bölersem 1. Çarpı, bakın hala çarpma var burada. 2 üzeri 6'dan 2 üzeri 4'ü aldım. 2 üzeri 2 kaldı. Sonra sıra nereye geldi? Eksiye. Şimdi içinde 3'ü alıyorum. Nasıl alıyorum? Bölerek. 15'in içinde 3 kaç kere var? 5 kere var. Çarpma geldi. Sırada çarpma var yine. 2 üzeri 4'ün içinden 2 üzeri 4'ü aldığım zaman yine 2 üzeri 0 yani 1 kalmış oldu. Şimdi şu parantezin içerisini bir düzenleyelim. 2 kere 3, 6. 2'nin ikinci kuvveti 4. 4 kere 1, 4. 5 kere 1, 5. 6 artı 4, 10. 10 eksi 5, 5. Yani bu parantezin içerisinin cevabı 5 olacak. O halde yazalım. 3 var. Çarpı 2 üzeri 4 çarpı bu parantezi de 5 bulmuş oldum. 3 ile 5'i bakın çarpabilirim. 15 çarpı 2 üzeri 4 en sade haliyle bu şekilde bırakabiliriz.
Bir diğer örneğe bakalım. Hep aynı şekilde ilerleyeceğim. Ne yapıyorum yine? Burada bir grup, burada bir grup var. Tam sayılara bakalım. 6 ve 8. İkisini de ortak bölen 2 var. O yüzden ortak olarak 2'yi dışarı aldım. Küp ve x kare var. Yani x üzeri bir şey ortak. Yine en küçüğü seçeceğim. Bu durumda x kareyi seçmem gerekti. Ortak olanları dışarı çekiyorum. Çarpma işaretini koyup parantezi açıyorum. İlk gruba geldim. 6'nın içinden 2'yi alacağım. Nasıl alıyorum? Bölerek. 6'yı 2'ye böldüm. 3. X küpün içinden x kareyi alırsam, yani 3'ün içinden 2'yi alırsam bir tane x kalır. Sonra artı geliyor. 8'in içinde 2 kaç kere var? 4 kere var. X kareden x kareyi alırsam x üzeri 0 olur. Yani o da yine 1 demek oluyor. Buraya çarpı, ikisinin arası çarpı biliyorsunuz. Çarpı 1 geldi. O zaman ne oldu şimdi benim bu ortak parantezi? 2x kare çarpı 3x artı 4 kere 1'den 3x artı 4. Bu şekilde bitirmiş oldum. Hemen şurada bir örnek var. Onu da farklı renkte yazalım. 2x küp eksi 12. Burası bir grubum, burası bir grubum. Tam sayı 2 ve 12 var. Ortak bölen 2. 2'yi dışarı aldım. Şimdi burada x küp var. X üzeri bir şey var ama burada yok. O halde x ortak değil. Sadece 2 ortak. Başka bir ortak olmadığı için çarpı işaretini koydum. Parantezimi açtım. 2'yi aldım. 1 kaldı. Ve gitti yani kalmamış oldu. Sadece x küp kaldı. Eksi geldi. 12'den 2'yi alıyorum şimdi. 12'nin içinde 2 kaç kere var? 6 kere var. İşte ortak paranteze almış oldum. Şimdi bu örneğe gelelim aynı şekilde. 3x ve 12. 3 ve 12 var. 3 ve 12 de ortak. 3 alabilirim. 3'ü dışarı çektim. X burada var ama burada yok. O zaman ortak değil, onu alamam. Sadece 3'ü aldım. Çarpı işaretini koydum. Parantezi açtım. X'in içinden dışarı alırsam sadece x kalır. Artı 12'nin içinden 3'ü alıyorum. 12'yi 3'e bölüyorum. 4. Bu da böyle bitmiş oldu. Son örneğimize gelelim. 2a ve a kare. Şimdi burada 2 var ama burada başka bir tam sayı yok. O zaman ortak bir tam sayım yok. Ama burada a var, burada a kare var. Demek ki a üzeri bir şeyi ortak olarak alabilirim. Bunun üstü 1 biliyorsunuz. Burası 2. Küçük olan a. A'yı dışarı aldım. Çarpma işaretini koydum. Parantezi açtım. A'nın içinden A'yı alırsam burada 2 kaldı. Artı A karenin içinden A'yı alırsam bir tane A kaldı. Demek ki bu da A çarpı 2 artı A'ymış diyoruz.